Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu resim dikkatli bakmanızı istiyorum. Gökyüzünden çekilmiş ve bana gönderilmiş bir resimdir. Türkiye'de çekilmiş bir resimdir arkadaşlar ve gökyüzünde bu şekilde bir resim çıkıyor. Aslında uzakta çekilmiş bir resimdir. Ben bunu yakınlaştırmışım ve Hz. İsa'ya benzer bir resimdir yani arkadaşlar. Bunu birçok arkadaşa gösterdim. Bir insana benzediğini anlattılar. Tabii ki bu resim kıymetli bir resimdir. Aslında küçük bir parça olarak görünüyor. Yakınlaştırılmış bir resimdir. Bu ışığın şimşek olmadığını söylememiz gerekiyor. Çünkü bir yıldızlı bir gecede çekilmiş, sadece bu bir ayrıntıdır. Küçük bir ayrıntı. Yani bulutların olmadığı bir yerde çekilmiştir. Bulut değildir, şimşek değildir. Bu bir insan resmidir. Tabii bu neye işaret edebilir? Şimdi biz diyoruz ya, ahir zamanda Hz. İsa gelecek, Hz. İsa gelecek. Tabii ki onun ruhaniyeti semavatta olduğunu veya da yerde olduğunu bir şekilde bizim dünyavi bedenimiz vardır ve ruh bedenimiz de vardır arkadaşlar. Aslında onu da bilelim. Bedensiz diyoruz ya, bedensiz varlıklar. Aslında ruh farklı bir yaratımdır. Yani ruh gezebilir. İki dünya arasında da geziyoruz. Çünkü biz uyuduğumuz zaman ruhumuz diğer aleme geçiş yapabiliyor. Tekrardan da geliş yapabiliyor. Mesela bazı kardeşlerimiz tayin mekan yapabiliyor. Astral seyahat. Bu şekilde meseleler vardır. Ahir zamandayız ve gökyüzünde çok enteresan bulutlar meydana geliyor. Bu bulutların içerisinde bazı bulutlar şöyledir arkadaşlar. Mor. Mor. Hani mor bulutlar var. Çok enteresan şekilde şekiller değişik, durumlar, gökyüzündeki olaylar, her şey bir değişti arkadaşlar. Yıldırımlar, orman yangınları, dağdaki patlamalar, denizdeki durumlar, balıkların zıplama olayları, hepsi zaten birçok şeyi anlatmıştık. Bugüne kadar 140, 149 tane rüyamız doğru çıkmıştır. Hatta bunların üzerine daha yeni bilgiler de gelecek arkadaşlar. Bunun için kanala yeni gelen kardeşlerimiz belki bundan haberdar değillerdir. Geçmiş videolarımıza bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Dikkatlice dinleyin arkadaşlar, önemlidir. Ve bildirimleri açın, abone olun arkadaşlar. Saygılar. Ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Bu kanalın öne çıkması için elinizden geleni yapabilirsiniz. Tabii ahir zamandayız ve bulutlardan tut denize, dağlara, Ve hatta Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Yıldızlar ışığını söndürdüğünde diyor. Işıklarını neden söndürecek? Neden gökyüzünde yıldızlar azaldı diye düşünmez misiniz? Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksiniz? O karanlığı delen bir yıldızdır. Şimdi orada bizim idrak etmemiz için me edrake kelimesi kullanılmış. İdrak et diyor. Ama toplum idrak edemiyor. Toplum savaşlarla veya ekonomik krizlerle uğraşırken aslında genel anlamdaki Allah inancı la ilahe illallah'ı unutmuş bir toplum haline geldik. Aslında la ilahe illallah demek Adem ve Havva'nın çocuklarının birbirine düşman olmalarının ve şeytanın adımlarını takip etmenin büyük bir sıkıntısıdır. Şimdi biz la ilahe illallah diyoruz da ne kadar anlıyoruz? Yani şeytanın adımlarını takip etme diyor Allah. Peki insanlar neden şeytanın adımlarını takip ediyor ve savaşı seviyor, insan ölümlerini seviyor? Neden? Sebebi nedir? Biz hepimiz aynıyız değil mi? Hepimiz bir ana ve bir babadan dünyaya gelmişiz. Peki biz neden birbirimize düşman olduk ve savaşa tapar olduk, savaşa emek verir olduk? Tabii ki arkadaşlar biz burada anlattığımız vakit insanlar bunu anlamıyorlar. İnsanlar bunları yanlış anlayabiliyorlar ve yanlış anlatımlar yapabiliyorlar. Onun için biz bunları anlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. Çünkü biz barış severler olmalıyız. Barışı sevenler tabii ki Allah'ın söylemek istediği şey şudur. Adaletsiz olmayın. Bir topluluk hakkında olan kininizden dolayı haksızlığa düşmeyin. Hani birçok mesele vardır ki zaten bütün savaşlarda olan mazlumlara oluyor. Her savaşta budur yani. Bunu iyi bilmek lazım ve gökyüzünü iyi analiz etmemiz lazım. Yıldızlara iyi bakmamız lazım. Gökyüzünde size çok işaretler olabilir. Çok işaretler bize verilebilir. Tabii ki insanlar şöyle düşünüyor. Ya diyorlar işte kazanacağımız para bize çok yararlıdır. Ama ben size şunu söylüyorum. Bir öngörünüz var mıdır? 2200 yılında veya 2100 yılında veya 2150 yılında siz kendinizi dünyanın neresinde görüyorsunuz? Veya kazandığınız para size ne kadar gerekli olacak? Size neyi getirecek ve sizden neyi alacak? Aslında 60 yıllık, 70 yıllık bir hayat için sonsuzluğu elimizle itiyoruz. Bu büyük bir saçmalıktır. Ve kendimize gelmemiz gerekiyor. Çok önemlidir bu arkadaşlar. Kendimize gelmemiz gerekiyor ve bu bir ilimdir. Allah bizimle olsun. Yani yoksa işler gerçekten sıkıntılıdır. İşler anlaşılamaz durumdadır. Ve kedi ölümlerinden bahsettim arkadaşlar. Kedi ölümleri çoğalmaya başladı. Bakın dikkat edin. Kedi ölümleri daha fazla çoğalabilir ve kuş ölümleri. Bunlar üzerinde durmamız gerekiyor. Bunun içerisinde bir sıkıntı vardır, bir hikmet vardır. Bunu iyi çözmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Kanala üye olan ve kanala destek olan, bakış yapan veya like atan veya kanalı paylaşan herkese saygılarımı iletiyorum. Allah işinizi rast getirsin. İnşallah başarılı olursunuz. Ama kalbinizde kin barındırmayın. Kin şeytanın işidir. İnsanlar ne yapmışsa da bu şekilde yapmıştır, yanlış yapmıştır. Allah bizimle olsun. Allah her zaman bizi korusun, bize yardım etsin arkadaşlar. Çünkü dünya hayatı bizi yormuş olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gökyüzüne bakmayı unutmayın. Gökyüzüne bakmayı unutmayın ve gökyüzüne bakmayı unutmayın. Allah Kur'an-ı Kerim'de bize birçok ayette şöyle diyor. Gökyüzüne sabah bakın, ayrı bir manzara, akşam ve gece bakın diyor. Allah bize gökyüzüne bakmamızı emrediyor. Bu bir emirdir. Gökyüzündeki hadiselere bakalım, hadiselere. Dünyada neler oluyor ve gökyüzünde neler oluyor. Gökyüzünde çokça aslında hareketlidir ve büyük savaşlar vardır. Bu savaşta illaki Rahmani taraf kazanacağını düşünüyorum. Allah bizimle olsun arkadaşlar. Dua edin. Fatiha suresini okuyabilirsiniz ve önemli bazı dualarınız varsa içsel olarak duanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Allah bizimle olsun arkadaşlar. Yar ve yardımcımız olsun. Beğenileri atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala önemlidir. Etkileşim için önemlidir arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.